Herkese günaydın.
Günaydınlar Mako, nasılsın?
İyiyim, siz?
İyi, ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Evet, isterseniz hemen başlayalım.
Önemli haberlerde ne vardı dün?
Tabii ki oradan başlayabiliriz. Yani Türkiye'de çok büyük haberler yok.
Yurt içinden Perşembeydi, o yüzden şu bankacılık verileri vesaire açıklandı. İstersen onlardan biraz bahsedelim önce. Sonra dünyaya geçeriz. Kur korumalı mevduat mesela takip ettiğimiz önemli bir gösterge.
Geriledim. Hı hı,
8 Kasım haftasında 49 milyar TL'lik gerileme olmuş. Önceki haftaya göre biraz daha yüksek bir hızda.
hı hı.
Kur korumalı mevduatın geriliyor olması ne demek? TL'ye güven artıyor.
Güven artıyor. Hı hı.
Dolar ağırlıklı birikimlerin biraz daha azalması TL'nin stabilitesi anlamında biraz faydalı. Bir de haberlerde dikkat çekilen bir nokta da kur korumalı mevduat dahil döviz mevduatların toplam mevduata oranı %42'ye gerilemiş. Bu da 2018'den beri en düşük seviyeymiş.
Evet.
Bu da önemli. Burada şeyi hatırlatalım istersen. İlk kur korumalı başladığında bir zaten dövizde olanların bu kur korumalıyı tercih ettiğini gördük. Bir de TL'de olanlar bile bir kısmı bunu tercih etmişti. Ya dolar yükselirse ben TL mevduat yerine kur korumalı mevduat yapayım diyenler olmuştu.
Hı hı.
Kur korumalı mevduatı azaltmaya başladığımızda ilk etapta tabii TL'de olanlar çıktı ve biraz daha hızlı bir çıkış oldu.
Hı hı.
Şimdi daha çok dövizden buraya geçenlerin biraz daha zor dağılması mümkün olabilir diye düşünüyoruz. Bu açıdan azalış hızının artıp azalmasını takip ediyoruz. Bu hafta da iyi bir azalış olmuş.
Evet. Tabii. Yani şöyle, seçimden sonra dolar endeksi 100, yani 106'nın üzerine kadar attı. Hatta dün 107'ye yaklaşmıştı. Ama dolar TL güçlü kalıyor. Ha, pardon.
Yani dolar diğer para birimleri karşısında güçlüyken
TL. TL dolar güçlü kalıyor. Pardon, ben şey.
TL daha dirençli diye söyleyebiliriz.
Evet. Aynen. Evet. Ya o taraftan bir müdahale beklenebilir derken yani devam ettiğini görüyoruz. Çünkü yani mesela Euro dolar paritesi 1.05'e kadar inmişti.
Hı hı.
Dolar çok güçlü. Ona karşı TL bu kadar güçlü kalması, yani illaki bir şeyler oluyor o taraf.
Peki piyasaya doğru yorumlayacak olursak zaten dolar bazlı kredi miktarı nispeten daha az. Ancak dolar geliri olan e, şirketler dolar kredi kullanabiliyorlar.
Hı hı.
Ama yine de baktığımızda doların stabil seyri kur zararları açısından daha hani ılımlı rakamlar görmemizi sağlayabilir.
Hı hı.
Bu açıdan hafif pozitif ama bir taraftan da ihracatçı şirketlerimiz çok olduğu için ve enflasyon muhasebesi ortamında kurun enflasyonun gerisinde kalması biraz gelir büyümesini sınırlayan etki yaratıyor.
Evet.
Son çeyreklerde bu etkiyi görüyoruz.
Tabii. Yani geçen biz duymuştuk bir konuşmada şey diyorlardı. Yani TL'nin biraz daha zayıflaması lazım aslında bu ihracat şirketler onların büyümesi için.
Hı hı.
Bakacağız ne olacak.
Faydası ne? Tabii enflasyondaki mücadelemiz için de TL'nin stabil seyri faydalı. Diğer haberlerde ne var? Yabancı yatırımcılar hisse senedinde 8 Kasım haftasında satış yaptılar.
Evet.
Tahvilde alım yaptılar. Bu zaten 2024 yılının genel trendi.
Hı hı.
Ara ara hissede böyle alım haftaları olsa da ağırlıklı olarak hissede satış tarafında yabancı yatırımcılar hala.
Yani evet. Bir önceki haftada yanlış hatırlamıyorsam net alıcı bir trend vardı.
Evet, yabancılar önceki hafta hisse senedinde net alıcıydı ama kalıcı olamıyor gibi haberlerde de onu vurgulamışlar.
Hı hı. Tabii.
Zaten hani daha az miktarda alım haftası gördük hissede ama tahvilde alım yapmaya devam ediyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu da orada ilginin devam ettiğini göstermesi açısından aslında.
Yani en az giriş var <laughs> Türkiye'ye.
Evet. Onun dışında belki yurt dışı haberlere geçelim istersen. Euro bölgesi büyüme vardı dün galiba, değil mi?
Olur.
Dün öğlen saatine gelmiş olmalı.
Aynen. Evet. Bir önceki yani bu Ekim ayına ait veri gelmişti. Pardon, ikinci çeyreğine ait veri gelmişti. Ve bir önceki çeyreğe göre biraz daha hızlanma görüldü ama yine düşük seviyesi yani çeyrek bazında, çeyrek bazında mı? Evet, 0.4, %0.4 yıllık büyüme ise 0.9 artış olarak açıklandı.
Hı hı hı.
Yani nispeten evet, ha, üçüncü çeyrek, ben ikinci çeyrek dedim yine.
Euro bölgesi üçüncü çeyrek büyümesi bu. Hı hı. Evet, evet.
Üçüncü çeyrek. Bence o kadar odaklanmayacak piyasa buna. Yani bekleniyordu. Büyüme biraz düşük gelecek ama aslında hızlanma biraz hafif pozitif olabilir. Olumsuz tarafından sanayi üretim %2 daraldı Eylül ayında.
Hmm.
Bu muhtemelen o tarafta biraz baskılı bir unsur olabilir hisse senedi piyasa için konuşuyor olsak. E,
Zaten Trump'tan beri Avrupa piyasalarının nispeten daha zayıf olduğunu görmekteyiz.
aynen Avrupa, Çin, hı hı, tarifelerden dolayı.
Bizim açımızdan da Euro bölgesinin büyümesinin yavaş olması ana pazarımız olduğu için bir hafif negatif bir haber olarak görülebilir belki.
Onlar da ya benim düşüncem şu: Çin toparlanmadan Avrupa toparlanmaz. Oraya en çok ihraç yapıyor ya.
Hmm, mantıklı, doğru.
Ki Avrupa büyümesi biz de büyümeyiz. <laughs> Çünkü biz oraya ihracat yapıyoruz.
Yani zorlu yol, taşlı bir yol önümüzde var diye hep bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Biraz daha dişimizi sıkmamız lazım galiba. İstersen bir de Çin'den bahset.
Çin neredeydi? Ha, emlak sektörünü canlandırmak için vergi teşviklerini duyurmuş. Maliye Bakanlığı yaptığı açıklamada ilk kez ev sahibi olacak kişilerin 1 Aralık'tan itibaren tıkı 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 tık %1 oranında tapu vergisi ödeyecek.
<laughs>
Yani bu büyüklüğün üzerindeki konutların satılması durumunda ise %1,5 oranda vergi uygulanacağı. Vergi teşvikleri muhtemelen bu düşük bir seviye olduğu için.
Evet, evet.
Evet.
Konut sektöründe orada bir
Normalde ne kadar bilmiyorum açıkçası. Ama ama yani evet, tabii ki.
onu not etmemişiz burada. Evet, haklısın ama bir azalış olduğu belli. Orada Çin teşvikleri hatırlarsan hani önceki aylarda da belirli paketler açıklandı.
Tabii.
Hatta geçen hafta mıydı o büyük 800
2 hafta önce galiba.
evet evet. Dolayısıyla aslında orada adımlar devam ediyor. Henüz çok güçlü bulunmadığını söyleyebiliriz.
Yani şöyle bir şey var. Sürekli beklenti oluyor. Çin hükümet artık bir şeyler yapacak diye. Piyasa yükseliyor. Sonra açıklama geliyor. Hiç beklentileri karşılayamıyor. Sonra bir düşüyor piyasa. Yani öyle bir trend görüyoruz. Faiz indirim de bekleniyor. Bakalım ne olacak?
Çelik fiyatlarına da baktığımızda orada yine günlük bazda azalış var.
Bakır'da
Diğer emtialarda da o şekilde.
evet, aynen öyle.
Genel itibariyle zayıf bir görüntü henüz devam ediyor ne yazık ki.
Ne yazık ki. Ya dün gümüş bakır sanki toparlanacak gibi bir görüntü gösterdi teknik tarafından. Sonra tekrar bugün düşüşe döndü.
Bu arada ne yazık ki dememiz de sanki bakırlarımız var bir kenarda. Ona üzülüyoruz.
<laughs> Sanki değil mi?
<laughs> Evet, evde benim böyle bakırlarım var.
<laughs>
Yani enflasyonla mücadele ortamında bunlar yaşanan durumlar ama büyümeyle ilgili zorlu bir dönem hisse senedi piyasalarımız için de çok iştah açıcı değil.
Tabii. Hı hı.
Ama şey tünelin ucunda ışık var mı ona bakmak lazım.
Tabii. Tam tersi durumda Amerika'da büyüme devam ediyor. TÜFE verisi beklentiyle paralel geldi. 2 gün önce açıklandı. Dün açıklanan üfe de beklentinin üzerinde geldi. Piyasada zaten kar satışlar vardı ABD piyasalarında. İlginç bir şekilde üfe verisi beklentinin üzerinde açıklandı. Ondan sonra bize alış geldi. Onu anlayamadım ben tam olarak. Yani zaman olarak denk geldiği için kafam karıştı.
Üfenin ama biraz daha önemi hani TÜFE'ye göre daha az ve TÜFE'de zaten hani onun stresiyle biraz öncesinde piyasa zayıf kalmıştı o gün.
Tabii. Hı hı.
Sonrasında bir rahatlama oldu hatta tam tersi hani geride bıraktığımız için.
Evet.
Bir de hatta TÜFE'den sonra faiz indirim beklentileri bir çıt yükselmişti hatırlarsan. Hani beklentiye paralel olduğu için.
Yükseldi. Aslında üfe verisinden sonra değişmedi çok fazla. Powell dün akşam konuştu. Ondan sonra bir anda %80'den %60'a indi bu 25 baz puanlık faiz indirim beklentisi.
Hmm.
Çünkü biraz şahin konuştu. Yani piyasa bu kadar güçlü, piyasa değil, ekonomi bu kadar güçlüyken, tüfe verisi hala %2 hedefin üzerindeyken dikkatli ilerleyemiz, temkinli ilerleyeceğiz tarz şeyler duyduk.
Hı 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 hı. Temkinli ilerleyecek tabii ki.
Dolayısıyla vadeli piyasalarda ABD'de bugün yine düşüş görüyoruz %1 civarında. Muhtemelen biz de hafif negatif bir açılış beklenebilir diye düşünüyorum.
Piyasayla ilgili detay bir şey teknik bahsedecek misin? Şirket haberlerine geçelim mi? Ne dersin?
İsterseniz önce şirket haberlere bakalım mı hızlıca?
Okey. Şirket haberlerinde bu ek süre isteyen European Endüstri finansal sonuçlarını açıkladı. Ondan başlayabiliriz.
Hı hı.
Ciro'da daralma, faaliyet karında daralma, net karda daha kötü daralma.
Evet.
Biraz zayıf bir dönem geçirmiş bu dönemde. Euren kısa vadede belki bundan hafif olumsuz etkilenebilir.
Hı hı.
Burada hani özellikle hani ciro daralırken marjlarında da hafif olumsuz bir tablo olması kötü bir tablo.
Tabii. Hı hı.
Finansal giderleri biraz azalmış ama net parasal kayıp var yüklü miktarda. Bir de geçen sene yatırım faaliyeti geliri yazmış bu gayrimenkul değerlemesinden. Bu dönemde o tekrarlanmadığı için de net kârda daha derin bir daralma olmuş ne yazık ki. Bu biraz hafif negatif kısa vadede etkileyebilir.
Anladım. Tamam. Teşekkürler.
Diğer şirket haberlerinden önemli söyleyebileceğimiz Anadolu Hayat'ta prim büyümesi, prim üretim büyümesi yıllık %81 olmuş.
Hı hı.
Yıllık tüfenin üzerinde büyümeler devam ediyor.
Hı hı.
Bunu pozitif diyebiliriz.
Pozitif. Tamam.
Özata Denizcilik yeni hisselerimizden 2 milyon dolarlık bir tamir işini 3 milyon dolar olarak tamamlamış. Benim dikkatimi çeken bir haber. Cirosuna oranı geçen seneki %4.6. Bu da kısmen pozitif söylenebilir. Tabii daha önce açıklamış olduğu için bütün etki bugüne gelmeyecektir ama rakam yükselmiş. Bu da pozitif söylenebilir.
Hı hı.
Bir de ADES'e dikkatimi çekti. ADES'e bizim çok böyle yakından takip ettiğimiz bir hisse değil ama gayrimenkul yatırım AŞ olarak yapılanmış bir şirket. Arazi GES'i için yatırım teşvik belgesi almış. Genelde ilk etapta bunlar da olumlu yansıyabiliyor.
Teşekkürler. Bu 2 milyon dolar mı? Bu değer değil mi?
Özata.
Bu gerçek değer satılan değer.
Satış değil, bu bakım işi.
Aha, tamam.
Mako 2 milyon dolar diye bir sözleşme yapılmış bu gemi tamiri ve bakım işleri için.
Hı hı, hı hı.
Ama sonra ek talepleri olmuş şirketin.
Aha, okey, tamam.
Ay bir de şu yelkeni şöyle yapalım vesaire.
Tamam. Anladım.
Onunla beraber iş büyümüş, 3 milyon dolar olmuş. Güzel bu manada.
Süper. Teşekkürler.
Özatay'ı evet geçmeyelim. Güzel bir haber. Buyback'ler devam ediyor. Hisse geri alımlarında yüklü alım yapan Atakey Patates, Bimaş, Gedik, Lokman Hekim ve Tekfen dikkati çekiyor. Aslında en yüklü rakam da Tekfen'de 152 bin pay geri alımı yapmış.
Tekfenin pay kalmayacak. Az kaldı yani. <laughs> Çok yapıyor. Ne güzel.
Şirketine güveniyor olması güzel.
Tabii ki.
Başka şirket haberlerinde majör bir şey var mıydı? Marmaris Altın Yunus ilgilenen belki vardır. Burada bir konkordata süreci var. Yani bu otelin sahibi ayrı, kiracısı farklı. Kiracısı konkordata talebinde bulunmuş.
Hı hı.
MP Hotel Management diye bir şirketimi. Bu konkordata ile ilgili süre uzatımı gelmiş. O süreç devam edecek gibi gözüküyor. Hani gelir üretimlerine nasıl yansır Maalt'ın biraz hafif negatif yorumlanabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Başka ya bir de İmaş Makina da yine aynı şekilde çok yakından takip ettiğimiz şey hisseler, ana hisselerimizden biri değil ama yine de güzel bir haber, onu da söyleyelim.
Hı hı.
2.4 milyon dolarlık yeni bir iş almış. Bununla ilgili peşinatını da tahsil etmiş. Benim dikkatimi çekenler bunlardı şirketlerde.
Teşekkürler. Aymaş makineyi çok önceden almıştım bu bedelsiz sermaye artırım öncesinde. Ben de 0.2 pay falan kalıyor <laughs> hesabımda satamıyorum.
O zaman sen yorum yapamazsın Makocuğum.
<laughs>
Bir yatırımcısın çünkü. Okey, hisse önerilerimize mi geçelim?
Evet.
Akfen Yenilenebilir Enerji.
Yazamadım. Ha, okey, tamam.
Ne zamandır işlem görüyor ya? Yeni gibi geliyor bana ama
Bu bir yıl oldu.
daha mı çok oldu acaba?
Hmm. Aa, daha olmuş. Ne zaman? Yani 1,5 yıl olmuş.
Unuttuk. Zaman hızla geçiyor, evet.
Zaman hızlı geçiyor artık.
Yenilenebilir enerji hisselerinden biri.
Böyle.
Tabii ki geçtiğimiz dönemde onunla ilgili, bu hisselerle ilgili çok güçlü bir furya vardı.
Hı
Sonrasında özellikle kaynağa göre biraz fiyatlamaların sistemin değişmesiyle beraber işte biraz ilgi zayıfladı. Bir de son dönemde işte hem elektrik fiyatlarının enflasyonun gerisine kalması hem de yeni yatırımlara dair yavaşlama endişeleriyle beraber biraz daha zayıf bir tablo var diye söyleyebiliriz.
hı.
Bu böyle devam edecek mi? Bir taraftan bütün dünyada aslında yenilenebilir enerji ihtiyacı hala sürüyor. Bu yatırımlar devam edecek.
O yüzden çok da hani karamsar tarafta olmamak lazım diye düşünüyorum ben.
Tabii. Teknik olarak da güzel gözüküyor. 21 günlük üstel ortalamanın üzerinde çok fazla kapanış yapamamış. Hatta ne zaman pazartesi yaptı, sonra tekrar altına düştü. Çarşamba yaptı ve dün de üzerinde kapanış gerçekleşti. Yani iki gün üst üste bu direncin üzerinde kapanış gerçekleştirmiş. Bunlar önemli, olumlu olduğunu belirtelim. Bir tane düşüş trend çizsek ne olur? Tamam. Bunun üzerinde de kalıyor. Bu güzel bir şey. Bizim hedef fiyatımız 18.70 günlük olarak.
Zarar kesti 17.80.
Muhtemelen ortalamaların olduğu yerde aynen öyle gibi gözüküyor. Vestel ile devam edelim mi?
Evet. Geçen gün de Vestel'i mi konuşmuştuk sanki?
Evet.
Benzer bir görüntüden bahsedebiliriz. Avrupa'nın yavaşlığı belirleyici. Genel tabloda şöyle.
<laughs> Aynen.
Çok güçlü ama son kaç ay? 3 ay neredeyse. Daha yatay bir bant gibi değil mi?
Evet, daha yatay.
Umut var mı Vesbe'de?
Yani daha çok düşemez gibi. Yani öyle demeyelim, tabii ki düşebilir her anda, her hisse düşebilir ama şu direnç, pardon, destek çok güzel çalışmış.
Biraz destek bulmuş.
3-4 defa çalışmış. Çok çok kısa vadeye bakacak olursak böyle bir şey ortaya çıkıyor.
Bayağı teknik analiz dersi gibi. Çok böyle güzel çalışmış orada değil mi? Tık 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 tık.
<laughs> Evet. Yani haftalık haftalık değil de günlük ya da öyle bir şey de çalışıyor olabilir o kanal. Yani çok kısa vadede bakmak mantıklı olmayabilir ama tabii ki bizim hisse önerilerimiz günlük olduğu için çalışıyor.
Evet.
Bu da kısa vadeli ortalamaların üzerinde kalıcılık sağlıyor. Şöyle yani günlük değil, biraz daha orta uzun vadede bakacak olursak bu 200'ün üzerinde kalması lazım diye düşünüyorum. Onu test edince hemen yani düşüş gördük geçen ayki harekete baktığımızda. Bu sefer de oraya tekrar test edebilir diye düşünüyorum ama tabii günlük hedef fiyatımız 17.90. Nerede oluyor? Şuralarda. Yani yatay bandın üst bandın hemen altında gibi geldi bana ve zarar kesti ortalamaların olduğu 17, muhtemelen 10 günlüğe bakıyor. Araştırma grubumuz. Aynen.
Evet, temel olarak böyle çok iştahlanacak belki bir görüntü henüz olmasa bile teknik olarak belki güzel çalışıyorsa denenebilir günlük bazda.
Evet.
Diğer hissemiz de Türkiye Sigorta.
Yes.
Sigortalarla ilgili aslında böyle biraz ara dönemde gibiyiz. Yani sonuçta yüksek faiz ortamından fayda sağlayan gruptaydı. Şimdi önümüzdeki dönemde faiz indirimlerine doğru gidiyorsak acaba oradan uzaklaşmak mı lazım diye düşünüyoruz ama hem faiz indirimlerine daha azıcık yolumuz var hem de indirimler başlasa bile çok kademeli olacak ve sigorta şirketleri bir hala hani belki yüksek, görece yüksek kalan faizlerden gelir elde ederken bir taraftan da faizler inse de belki ellerindeki bono portföyleri yüzünden de bir taraftan fayda sağlayabilirler. O yüzden iyi görüşümüz var diye söyleyebilirim. Diğer bir konu da enflasyonun azalmasıyla beraber teknik karlılıkta iyileşmeler görülebilir. Prim üretimi devam edebilir. Hasar şeyleri, giderleri biraz yumuşayabilir.
Teşekkürler.
Teknik ne diyor birse?
Teknik iyi diyor. Olumlu diyor. Şöyle ya bu da aynı şekilde kısa vadeli ortalamanın üzerinde seyrediyor. Ama daha olumlu 200'ün üzerinde de seyrediyor. Hemen 50'yi bir açayım. 50'nin hala 200'ün üzerinde kalması aşırı pozitif bir görüntü olduğunu söyleyelim. Çünkü çoğu grafiklerde şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda, oradaki hisselere baktığımızda 50-200'ün altında seyrediyor. O çok güzel değil.
Hı hı.
Çünkü kısa vadede daha az momentum var demek yani uzun vadeden.
Hmm.
Şimdi şu 50'ye yapışarak böyle destek alarak, destek bularak yükselişe dönmeye çalışıyor. Bence önümüzdeki günlerde hem uzun hem kısa vadede güzel bir seyri görebiliriz. Bizim hedef fiyatımız 13.58. Nerelere denk geliyor? Önceki zirve, pazartesinin zirvesini hedef fiyat koymuşuz ve zarar kesti 12.90. Nerelerde geliyor? Yatay bandın alt kısmı gibi. Kısa vadeli alt band.
Hacimden bahsettik mi? Türkiye Sigorta'nın hacmi nasıl?
Hacmi hiç açmadı.
Genelde çok güçlü değilmiş sanki.
Çok güçlü değil.
Evet.
Ama dün genelde biraz düşüktü galiba hacim. BIST 100. BIST 100'e hiç bakmadık bu arada. Çok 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 kısaca şey söyleyebiliriz. Yani 200'ün üzerinde kalıcılık sağlamaya çalışıyor. Hafif bir hacim düşüş var önceki güne kıyasla. Ama önceki gün çok fazlaydı. Yani çok yüksekti. O yüzden çok karşılaştıramayız.
O tüfe günü mü?
Tüfe günüydü.
Hmm.
Aynen öyle.
Evet, doğru.
Bugün yurt dışı
Hem sabah aslında böyle bir endişe vardı. Onun etkisiyle de olmuş olabilir ki veri sonrasında hızlı hareketler de olmuştu diye hatırlıyorum.
tabii. Hı hı. Şimdi şöyle ne diyecektim? Ha, yurt dışındaki negatif havadan dolayı bugün hafiften geri çekilme görebiliriz. Önemli olan bu 200'ün belirttiği 9300'ün üzerinde kalıcılık sağlaması lazım. Yani oradan böyle sekerek tekrar yükselişe giderse ideal bir senaryo olur diye düşündüm ben.
Çok güzel, bakalım. Bugün Cuma, haftanın son günü tabii ki. Neyse ki jeopolitik riskler tarafında biraz sakin taraftayız, değil mi?
Evet evet.
Hani
Onunla alakalı çok haber görmedim.
evet, evet.
Evet. Buyurun.
Hisse önerilerimiz, hisse soruları var. Bir iki tanesi Türk Hava Yolları ve Pegasus dikkatimi çekti benim. Üst üste havacılıkla ilgili yoğun bir merak, ilgi var. Güzel. Güçlü sezon 3. çeyreği geride bıraktık. Pegasus'un özellikle yolcu rakamları hala iyi gidiyor. Türk Hava Yolları'nın yolcu rakamları biraz daha zayıf gitmekte ama kargo rakamları bunu dengeleyici unsur yaratıyor gibi gözüküyor temel tarafta.
Hı hı.
Çok şey değiliz. Havacılık tarafında çok olumsuza geçmedik. Hani güçlü sezon geçmiş olmasına rağmen. Sunumlarda Türk Hava Yolları'nda benim özellikle dikkatimi çeken yine bazı uçakların yerde kalma durumu devam ediyor. İşte motorlarla ilgili sorun yüzünden. Bunlar hafif negatif ama zaten yeni bir bilgi değil diye söyleyebiliriz belki. Şey tartışmaları vardı. İşte jeopolitik risk azalırsa Trump sonrasında işte Türkiye'nin transit hava yolu taşımacılığındaki rekabet gücü azalır mı yorumları vardı.
Hı
Çünkü diğer hava yolları da artık uçmaya başlarsa Rusya'ya diye. Orada Türk Hava Yolları'nın biraz daha önemli olduğu, Türk Hava Yolları için biraz daha önemli bir konuydu bu. O yüzden orası için belki hafif bir risk olarak kabul edilebilir ama Pegasus'ta uzun menzilli uçuş daha az olduğu için o transitte zaten çok önemli bir pay almamıştı. Dolayısıyla Pegasus'un o yönde bir riski yok. Pegasus şeyden sonra, bilançodan sonra işte hem sunum yaptı hem TV medyada da yer aldı CFO ve orada şirketin planlarını daha çok anlattılar, söze döktüler. Benim dikkatimi çeken orada geçen sene için ikinci pist hikayesi vardı. Kapasite artışı sağlamayabilecek şeklinde. Şimdi o devreye girdiği için geçen yılın sonunda belki hani o hikaye bitti diye düşünebilir yatırımcılar ama o pistte ilave yapılan bazı yatırımlar var.
hı.
Daha efektif hale gelmesi için. Bir de bu aralar daha çok şey konuşmaya başladılar. Yeni bir terminal yapılmasına yönelik de bir hikaye var.
Hı hı.
Bu da belki önümüzdeki dönem için katalist olabilir diye hatırlatalım.
Evet.
Zaten bizim gördüğümüz kadar bence, yani benim gördüğüm kadar Türk Hava Yolları bu seviyede olmaması lazım. Güçlü kağıt çok darbe yedi. Yine de 200'ün üzerinde kalıyor. Bu olumlu olduğunu söyleyebiliriz ama bizim raporlarımız da var Pegasus ve Hava Yolları, Türk Hava Yolları hakkında web sitemizde okuyabilirsiniz. Yani orada okuduğum kadar bu kadar düşmemesi gerekiyordu. Özellikle şu düşüş biraz korkuttu beni. Ama şöyle teknik anlamlı böyle tobo yapabilirse o zaman şöyle geri gelecek. Şuraya vuracak, sonra uçacak. Uçak gibi. Belki olabilir, bilmiyorum. Ama şimdilik yani ortalamaların üzerinde kalıcılık sağlayabilirse en kötü geri çekilmelerde şu yükselen trendi, alçalan değil, yükselen diplerin oluşturduğu trendi vurup yukarı gidebilirse o zaman okey olabilir. Yani düşüş trendini kırması gerekiyor tabii ki. Nereye denk geliyor? 290 diyelim. Onu kırdıktan sonra yukarı hareket biraz daha hızlanabilir diye düşünüyorum.
Rapora değinmen iyi oldu. Gerçekten hani uzun vadede aslında birçok katalisti var. İşte filo programları, büyümesi, hızlı toparlanması vesaire gibi.
Aynen.
O yüzden Türk Hava Yolları ve Pegasus'ta orta uzun vadede pozitifiz.
Evet.
Başka neden bahsedeyim? Bir de Migros'a bakalım istersen. Sonra toparlayalım mı?
Sonra
Seans başlamadan.
evet, benzer şekilde düşüş trendi kırması gerekiyor. Aslında çok yaklaştı. Bakalım oraya vurduktan sonraki yani çok yatay trend yok gibi burada. Belki buradaki dip yatırımcıları biraz tedirgin edebilir teknik olarak. Ve çok hızlı gittiği için geri çekilmeler görebiliriz. Ama 200 ve 50'nin altında, üzerinde kalıcılık sağlayabilirse 200 ve 50 günlük üstü ortama TL 200'ün üzerinde kalıcılık, evet, iyi olur değil mi?
Kaçın altında? Ha, pardon. TL olarak söylüyorsun zannettim.
Yok, 450 civarında bir destek var diyelim. Onun üzerinde kalırsa bu düşen trendi kırmaya hep test edecek diye düşünüyorum önümüzdeki günlerde.
Belki orada enflasyondaki yavaşlama Migros için hafif negatif gibi düşünülebilir ama şube açılışları devam ediyor.
Hı hı.
Artı diğer iştirak girişimleri var. Başka alanlarda işte MoneyPay olsun, işte paketli gıda şirketi satın almıştı vesaire.
Hı hı.
Aslında sağlıklı bir operasyon yürütüyor diye düşünüyoruz. Finansal anlamda da orta vadede bence ilginç bir portföylerde takip edilebilecek bir hisse.
Evet. Perakende hep bu enflasyon ortamında iyi diyorlardı da fazla gitti mi sizce, yoksa yani siz az önce dediniz <laughs> portföyde yer alabilir ama ağırlıklı olarak ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle dengeli bir sonuçta operasyon aslında baktığımızda hani faiz indirimi veya arttırımı sürecinde baktığımızda gıda perakendesi belki hani dönem dönem marjlarında küçük dalgalanmalar yaratıyor ve bunlar endişe yaratıyor ama büyümesine devam edeceğine ben inanıyorum.
Hı hı.
Hem şube büyümesi var hem daha az esnekliği daha az olan bir sektör. İyi yönetilen bir operasyon diye düşünüyorum. O yüzden biraz konjonktürden de bağımsız olarak aslında tercih edilebilir dönemde belirli miktarda.
Teşekkürler hocam. Piyasa hafif arttı açılmış aslında. Ben hafif eksi bekliyordum yurt dışı tarafından. Yani etkilenecek diye düşünmüştüm ama yok. Gayet güzel duruyor.
Bu 9300 üzerinde bir umutlar artmış olabilir belki ama tabii bu çok güçlü devam edecek mi?
Evet.
Yukarıda 9500 mü söylüyoruz ilk direnç seviyesi olarak?
Ay dur. Buradaymış.
<laughs>
Nerede göremiyorum.
9000 belki 450 9500'ler civarında oralarda biraz
Direnç görebiliriz belki.
evet direnç görebiliriz.
Hı hı.
Gün içinde herkese iyi seanslar, iyi trade'ler diliyoruz.
İyi seanslar.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.